Of ya. Sürekli dövdüğümden beri şifresini çözemiyorum şu altın kasasının. Ne yapsam? Elimle aç. Aa, açmayı değil. De ama şimdilik saklayayım, hırsız mırsız gelir. <laughs> Buraya güzel bir city kuracağım. Ah ah ah. Oh. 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 Kulistler, size ihtiyacım var. Evet dersiniz. Benim arbaletim karşılarında hiç saçları yok. Ha ha ha. Aferin size. Şimdilik çalışkansınız. Tabii efendim, biz hep çalışkan oluruz. Şimdi arbaletlerinizi, mızraklarınızı hazırlayın. Gemideki cesetleri inceleyin. Burada bir tane polis var. Ölmüş. Cesedi alın. Ah. Her taraf enkaz içinde, ben nasıl alacağım? Şimdi kol gücünü kaldırıyorum. Efendim, bir tane şehir bulduk. İleride sağ, ben inceliyorum oraya. Hemen gidiyorum. Aha, buldum seni. Arbaletimi yersin. Hemen hazırlayayım. İster misin arbalet? Ya dövdüm, hazinemizi geri al. Al. Altı var içinde bol. Of, füze patladı.